2022 senesinin ikinci yurt dışı gezisi olan Almanya Münih'e doğru birazdan yola çıkacağız. Bu videomuzda sponsorumuz olan Live Life Türkiye ve BeFit ekibine canı gönülden teşekkür ediyoruz. Bünyesinde Maxilipo bölgesel zayıflama, Vega Test, Pumpkin bakım, microblading, beslenme diyet, selülit tedavisi ve hatta hatta metabolik nefes ve daha birçok uygulama bulunan bu merkezde siz de gençleşmek, kilo vermek ya da vücudunuzu modifiye etmek isterseniz şuradaki web sitesinden ulaşabilirsiniz. Kendilerine tekrar teşekkür ediyoruz. Peki bu videoda, bu bölümde neler olacak? Almanya Münih'te 3 noktaya yoğunlaşacağız. Benim otelimin olduğu Olympiapark bölgesinde size meşhur Olympiapark'ta neler yapılıyor, neler oluyor ilk başta onu göstereceğim. Akabinde BMW Müzesi, BMW Welt, BMW Klasik ve BMW Fabrika turu yapacağız. Bazılarını kendimiz birlikte yapacağız sizle, bazılarını da rehberle yapacağız. Kuvvetle muhtemel. Üçüncü noktada da MarienPlatz, Münih'in en meşhur, en böyle cafcaflı, en turistik yerine doğru gideceğiz. Orada biraz böyle tarihi koklayıp, biraz da böyle yemeklerin, yöresel tadların tadına bakıp 4 günlük süre zarfında size elimden geldiği kadar ne varsa anlatmaya çalışacağım. İsterseniz şimdi Almanya'ya doğru yola çıkalım. Gayet uzun ve meşakkatli bir yolculuk sonrasında BMW Müzesi'nin önünden hem mikrofonlarımı hem kameralarımı sizler için açıyorum. Hem uçağım rötar yaptı hem de klasik Alman havalimanlarındaki pasaport kontrollerinin uzun sürmesinden sebep yok işte Arapların kavgası şunlar bunlar vesaire derken önümdekileri bir saat beklediğim için tahmin ettiğimden yaklaşık 1-1,5 saat daha geç başlamış bulundum. Gerçi bugün BMW Müzesi'ne çok gezmeyi planlamıyordum. Ya ucu ucuna yetişeceğimi bildiğim için şu anda zaten müzenin kapanmasına yaklaşık yarım saat 45 dakika gibi bir süre kaldı. Yani acele edip çekmektense zaten aldığım online bilet yarın içindi. Yarın sabahtan sizle birlikte müzeyi anlatmaya, gezmeye başlarız. Almanya'ya ilk defa gelecekler için ya da BMW'yi ziyaret etmek isteyenler için Münih Havalimanı'ndan Olympiapark'a ister taksi, ister Booking.com üzerinden yapılan rezervasyonlar ya da Uber olsun yaklaşık 80 euro tutuyor. Yani bugünkü kurla 18-30 civarı bir şey olması lazım. Çarptığınız noktada inanılmaz bir para yapıyor. Peki ben nasıl yaptım?
Havalimanının içerisinde ATM tarzında bilet satan makineler var. Tam o makinelerden bilet alırken oranın temizlik görevlilerinden böyle zenci, yaşlı, tıknaz, şişman bir bayan geldi, dedi ki ya sen ne yapıyorsun dedi. Ya dedim ki ya bilet alıyorum. Yok dedi, sen o bileti alma, sen hemen şuradaki bileti al. Yaklaşık 9 euro karşılığında bir hafta boyunca ister metroya binin, ister tramvaya binin, ister metrobüse binin, ister yeraltı metrosuna binin. Neyi kullanırsanız kullanın, sınırsız bir şekilde 9 euroya kullanabiliyorsunuz. Bu da benden size ufak bir tüyo olsun. Şimdi birazdan artık burayı kapatacağız. MarienPlatz, Münih'in merkezine gitmeyi planlıyorum. Hava kararına kadar orada artık gücümün yettiği, dilimin döndüğü yere kadar size anlatıp, hatta hava karardıktan sonra da daha önceki araştırmalarıma istinaden English Garden dedikleri yerde gece ışıklandırmalarıyla beraber inanılmaz keyifli bir hale bürünüyor. Orayı da bugün bu videoda size anlatıp yarın artık sabahtan kameramızı BMW Müzesi içinden hep birlikte açarız. Şimdi gelin Marienplatz'a doğru yola koyulalım. Gezimizin ilk durağı olan MarienPlatz meydanında adeta tarihle kol kola geziyorsunuz. Frauen Kilisesi ise bu meydanın en sofistike miraslarından. Kilisenin İtalyan Rönesans üslubuna sahip kubbesi sonradan, yani 1524 yılında eklenmiştir. Gotik bir mimariye sahip bu kilisenin içerisindeki figür ve heykeller adeta gelenleri büyülemektedir. 16. yüzyılda inşa edilen ve barok bir mimariye sahip Saint Michel Kilisesi ise Alplerin kuzeyindeki en büyük Rönesans Cizvit Kilisesi'dir. Varil kubbesi ana mihraba derivasyon temsil eden bir resimle örtüşmüştür. İkinci Dünya Savaşı'nda ağır hasar gören kilise 1946'da da restore edilmiştir. Saint Michel çıkışında ise maalesef sağanak yağış sürpriziyle karşılaşıp günü burada noktalamak durumunda kalıyoruz. Yeni bir günde BMW Müzesi'nin önündeyiz artık. İçeride 3 saatlik bir macera bizi bekliyor. Hatta bugünün özel sürprizi Liechtenstein BMW grubunun araçları da burada. Bir taraftan tabii BMW Müze önünde etkinlikler yapılıyor. Bir taraftan BMW Welt'te çeşitli etkinlikler var. Yeni bir güne atraksiyonlu bir şekilde başlatıyoruz. Buyurun artık içeri geçelim.
Size bazen yorumlarda geliyor, diyorlar ki yok orası daha açık, burası daha kapalı. Alın size, burası daha açık, burası daha kapalı. BMW Müzesi'nde bile demek ki olabiliyor böyle şeyler. Şaka bir yana muhtemelen bu taraf tam yerine oturmamış. Öyle bir şey söz konusu bile değil.
Dolu dolu bir 3 saatin ardından BMW Müze gezimizi bitirdik. İnanın çok yoruldum. Bir taraftan video çek, bir taraftan konuşma yap, bir taraftan postlar için resim çek, bir taraftan story at vesaire derken dolu dolu bir 3 saat bitti. Ayaklarımda derman kalmadı. Ya kuvvetle muhtemel yarın bir kez daha gelirim ben buraya. Çünkü kafamda bazı projeler vardı. Onlar için yeteri kadar resim, fotoğraf çektiğime çok kanaat getiremedim. Herhalde bir yarın da bir, bir buçuk saat daha BMW Müze'yi tekrardan arşınlarız. Şimdi bir öğlen yemeği molası vereceğim. Ondan sonra da sizle beraber Olimpiyat Parkı'na doğru gideriz. Biraz da orada neler oluyor orayı arşınlarız. Telefonumun bana uyarı vermesiyle birlikte 21.000 adım sonra artık dedim ki biraz oturayım. Olimpiyat Parkı'nın içerisinde biraz dinleneyim. Almanya'ya geliyorsanız, Münih'i ve BMW Müzesi'ni ziyaret ediyorsanız hemen yanı başında Olimpiyat Parkı, Olimpiyat Köyü var. Hatta ve hatta 1972 o vahim olimpiyatlarla birlikte hatırlarsınız. İnanılmaz büyük bir alan, yeşillikler içerisinde. 7'den 70'e herkesin spor yaptığı çok uluslu bir yer diyebilirim. Neden diyeceksiniz? İçerisinde üniversite, kampüsler ve derslikler olduğu için Girişin hatta hemen sağ tarafında bungalov diye tabir edilen fakat beton, narme iki katlı yapılar var. Öğrencilerin yurt olarak kullandığı. Tabii onun üst taraflarına doğru da gidiyor. Hatta işte Türkler bir tarafta, ondan sonra İsveçler bir tarafta, işte Afrikalılar bir tarafta gibi bölüm bölüm ayırmışlar. Hatta benim otelimin olduğu nokta da tam bunların ortasında. Demin biraz kulak kabarttım. Bir böyle müzik sesi geliyordu. Canlı müzik.
Raise my flag and down my voice. It's a revolution, I suppose. Painted red. Oh, breaking in, shaking up, then checking out on the
Bir taraftan canlı müzik yapıyorlar. Bir taraftan beach party gibi yerleri, kumları sermişler. İçkiler, muhabbetler vesaire, danslar. Gayet keyifli bir ortam var. Genç arkadaşlar için şunu söyleyebilirim. Bir taraftan gerçi ben de kendi oğluma bakıyorum yurt dışında üniversite. Hani Türkiye'de okumayacağım, yurt dışında okuyacağım eğer diyorlarsa burası da ortam açısından gayet keyifli bir yer diyebilirim. Yani üniversitenin kalitesini vesairesini çok iyi bilemem ama muhtemelen iyidir. Ama gençler için bence hem mekan olarak hem ortam olarak güzel bir yer. Bu arada parkın içerisinde su sporlarından tutun, kaykayına kadar, beach voleyine kadar, tenisine kadar, olimpik yüzme havuzuna kadar ne isterseniz var. Bununla beraber tabii farklı farklı atraksiyonlara da katılmanız mümkün. Hatta meşhur kulesi var. En üst katına kadar çıktım. Almanya'yı, yani Münih bölümünü 360 derece gördüğünüz enfes bir manzarası var. Biraz daha dinleneceğim. Kuş sesleri eşliğinde ondan sonra yola devam ederiz. Yeni günden herkese selamlar. BMW Welt'in içerisindeyiz. Cennete hoş geldiniz.
Sabahın 8'inden beri yaklaşık 2 saattir videoydu, resimli, postu, story'di derken dedim ki bir kahve molası vereyim. Hemen arkamda Lifestyle Shop var. Birazdan da oraya dalıp hunharca bir alışveriş yapacağım. Çünkü Türkiye'de çok fazla istediğim şeyleri bulamıyorum. Hazır gelmişken alayım dedim. Şimdi diyebilirsiniz ki ya Alihan sen yurt dışından işte body kit getiriyorsun, montaj yapıyorsun, boyuyorsun, takıyorsun vesaire. Ya bu yurt dışı gezileri nedir, ne değildir? Şimdi arkadaşlar ilk başta şunu söyleyeyim. YouTube'u kurma amacım, açma amacım herhangi bir satış pazarlama niyetiyle değildi. Tamamen sevdiklerime, aileme, evladıma bir anı, bir hatıra bırakmak için yaptığım bir kanaldı diyeyim. Nitekim yani bizim yurt dışı gezileriydi, Tayvan'dı, şuydu, buydu. Bunları koymamızın sebebi de bu. Anı olsun, hatıra kalsın. İşin açıkçası özeti, yani yurt dışından affedersiniz odun gibi malı getirip para kazanmak uğruna, zengin olmak uğruna pat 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 müşteriye satmaktansa hangi ülkeden hangi ürünü hangi fabrikadan alıyorsam o fabrikaya gidip o fabrikanın sahibiyle, üretim müdürleriyle, pazarlama müdürleriyle konuşup o adamları tanıyıp iş ahlaklarını, etiklerini, disiplinlerini öğrenip, deneyimleyip ürünleri almayı tercih ediyorum. Bu ürünlerin Türkiye'ye geldiği noktada da genellikle ilk başta kendi arabalarıma takıp deneyip ondan sonra da müşterilerime satmayı tercih ediyorum. Yani benim kafa biraz böyle çalışıyor açıkçası. Bir taraftan da benim babam tarih profesörü. Kanımın derinliklerinde, genlerimde herhalde tarih sevgisi olduğu için de Sattığım ürünün tarihini, bulunduğu bölgedeki tarihi yerleri, yöresel tadları vesaire deneyimlemeyi de seviyorum. Son olarak da şunu söyleyeyim. Bir taraftan da yani YouTube'dan gelen yorumlara eskiden ara ara yazıyordum ama son zamanlarda hiç yazmıyorum. Yani yazmama sebebim de dünyada bunu master yapanlar çok iyi bilir. Genelde işletme derslerinde, hatta uluslararası ticaret derslerinde okutulur. Bilginin geçerliliği çok kısaldı arkadaşlar. Yani bugün size verdiğim bilgi bundan 6 saat sonra, bir gün sonra, 2 gün sonra, bir hafta sonra geçerliliğini yitirebilir. İşin matematiksel kısmı bu. Manevi kısmı da şu. Şimdi suni ve sanal bir şekilde oraya tık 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 mesaj yazmaktansa bizden ürün almak isteyen ya da destek almak isteyen kişilerle ya yüz yüze ya da telefonla en azından sesimi duyurarak konuşmayı tercih ediyorum. Bu noktada da şirket hattımız, buradan bir daha tekrarlayayım. Şirket hattımız 0850 577 70 88 ya da şirket cep telefonu 0532 382 83 ya da e-mail info@crbnart.com'dan bana ulaşabilirsiniz. Şimdi artık şu Lifestyle Shop'a bir dalalım. Bakalım içeride neler var, neler yok. Kartpostalların ve Instagram hesaplarının favorisi Marienplatz'a tekrar geri geldik. İlk gelişimizdeki sağanak yağmur faciası ile birlikte kısa kesmek zorunda kalmıştık. BMW Welt'ten sonra paldır küldür Marienplatz'a geldik. Hava bugün çok güzel. Fakat turistik bir yer olduğu için inanılmaz kalabalık. Hatta St. Peter Kilisesi şu anda sol tarafımda, fakat girmek için 30 kişilik bir kuyruğa girmem gerekiyordu. Ben de dedim ki en azından gelmişken Meşhur Strudel ve Schnitzel'in tadına bakayım. Inglourious Basterds filmindeki Christopher Waltz'un o cansiperhane, canhıraş bir şekilde Strudel'i yeme sahnesini hatırlarsınız. Ben de bugün burada onun tadına bakacağım. Şimdi peki Marienplatz'ta bugün ne yapacağız? Neues Rathaus, yani yeni belediye binası, New Town Hall. Eskiye nazaran eskisi yetmeyince daha büyük bir bina yapmışlar. Çünkü 1880 ile 1900 arasında bu 20 yıllık süreçte popülasyon ikiye katlandığı için mecburen yenisini yapmak zorunda kalmışlar. Onun üzerinde GlockenSpiel, yani müzikli saat, saat 11'de, 12'de ve 5'te güzel böyle bir melodiyle birlikte çanların sesini duyabilirsiniz. Onu yakalayabilirsem onu size aktaracağım. 400 odalı inanılmaz bir yer. Hatta kulesinden hava bulutsuzsa Alpleri bile görebileceğiniz bir yer. Ondan sonra da merak ettiğim ikinci mekan Asam Kilisesi. 1800'lü yıllarda Asam kardeşlerin biri heykeltıraş, biri ressam. Onların yaptığı barok tarzda, rokoko tarzdaki aslında şapel olarak yaptıkları, çünkü mekan biraz küçük fakat yine kilise niteliğinde olduğu için Asam Kilisesi diyelim biz. Orayı da ziyaret edeceğiz. İçerisinde inanılmaz bir işçilik, inanılmaz heykeltıraşlar var. Ondan sonra da günün geri kalanında artık dilim ne kadar dönerse, enerjim ne kadar kalırsa size hava kararına kadar anlatmaya çalışacağım. Şimdi ben kısa bir yemek yiyeyim. Ondan sonra sizle birlikte gezimize kaldığımız yerden devam edelim.
Bu sene yaptığımız videolarda şöyle bir uygulama yapmaya karar verdim. Kamu spotu tadında her videonun içinde, belki de sonunda çeşitli bilgiler, çeşitli tanıtımlar ya da destek amaçlı paylaşımlar yapacağım. Ve bu bölümün kahramanı da karşınızda Mim Kemal Öke'nin en son çıkan romanlarından bir tanesi Biat, bir Turgut Reis hikayesi. Şu anda D&R'larda en çok satanlar bölümünde bulabilirsiniz. Birazcık kalın bir kitap ama okumayı sevenler için bence bulunmaz bir nimet diyebilirim. Adeta sandıktan çıkan bir elmas tanesi gibi sizi alıp götürecek, sürükleyecek inanılmaz bir roman.